Evet arkadaşlar, Buğra ile paralel parktayız. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Dubaları sağ arkamızda bırakacak şekilde duruşumuzu yaptık. Sağ arka camda dubayı gördük. Durduktan sonra sinyalimizi kapatıp dörtlümüzü açtık. Gördüğünüz gibi. Evet, tam sağımızı yaptık. İçeri giriyoruz. Sol aynadan köşedeki dubayı gördük. Durduk, topladık. Bir çeyrek bir tam. İçeriye düz giderek ne yapıyoruz? Amacımız kaldırıma yaklaşmak. Tabii yaklaşırken de sağ aynamızı sağımızdaki dubayla hizalıyoruz. Tam sol yaptık mıydı? Önce arka teker sarıya giriyor. Sonra ön teker giriyor. Koridor düzeldi miydi? Durup topluyoruz. Buğracığım topla direksiyonu. Buğra. Topla direksiyonu. Onay almak için. Evet, duymadım. Tamam. Çıkabilirsin. Evet, durduktan sonra toplayıp onay alıyoruz arkadaşlar. Şu an önemli değil. Sonra yavaş hareket edip gene şeridimizde düzeldikten sonra durup hocalarımızı alıyoruz. Sonra sol sinyalimizi verip çıkışımızı yapıyoruz. Evet, teşekkür ederiz Buğracığım.